İslamiyet'in titizlikle üzerinde durduğu ve sosyal yapının en küçük birimi olarak kişinin huzur bulduğu bir ortam, neslin devamı için bir vesile, hem de kişiyi günaha ve harama düşmekten koruyan bir kurum olan İslam'da aile konusunu hocalar kategorisindeki ikinci yarışmacımız olan Yavuz Selim Ulusal hocamızdan dinleyeceğiz. Kendilerini kürsüye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. En küçük zerreden en büyük küreye kadar yaratılmış olan bütün mahlukatın hamdlerine, övgülerine ve senalarına layık olan, hiçbir şeye, hiçbir kimseye ihtiyacı olmadığı halde sayısız nimetleri, sayısız güzellikleri yaratıp biz kullarına ikram eden, lütfeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Levlâke levlâk, lema halaktul eflâk. Ey Habibim, ey Muhammed'im, sen olmasaydın mahlukatı yaratmayacaktım iltifatıyla müşerref olan, yaratılma gayemiz, vücuda gelme sebebimiz, sevgili Peygamberimize de sonsuz kere salat ve selam olsun. Ulema-u ümmeti ke enbiyai Beni İsrail, ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir övgüsüyle, bir alimin ölmesi bir alemin ölmesi demektir ifadesinin canlı örneklerini taşıyan, saygıya layık, hürmete layık çok kıymetli hocam ve hocalarımız. Peygamber ifadesiyle cennet annelerin ayakları altındadır müjdesinin muhatabı olan, ayakları öpülesi anneler, hanımefendiler, kıymetli vakitlerini bizleri dinleme nezaketinde kullanarak yarışmamıza teşrif eden sayın jüri üyeleri, Fatih medreselerimizin yine bir ilke imza atarak düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasının muhteşem finaline hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık efendim. Biz de sizlere İslam'da aile eğitimi hakkında bilgiler sunmaya çalışacağız. Mevlam muvaffak eylesin, tesir ve teşvikini ziyade eylesin inşallah. İslam'da aile eğitimi dünya ve ahiret saadetine ulaştıran yol demektir. Mevlamızın Bismillahirrahmanirrahim. Külü veşrabu heni'en bima kuntum ta'melun. Sadakallahul azim. Yiyiniz, içiniz, işlemiş olduğunuz güzel ameller sebebiyle sizlere afiyet olsun diye buyurduğu dünya, cennetteki aile hayatını dünyada yaşamak demektir. İslam'da aile eğitimi, kainatın efendisinin bu ihtül utemmime mekârimel ahlak, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurduğu pey- ümmetinin peygamberi bir ahlakı, Muhammedi bir hayatı diriltip dünyada yaşaması ve yaşatması demektir. İslam'da aile eğitimi adaletiyle üç kıtaya hakim olup hüküm süren Sultan Fatihlerin, Kanunilerin, Yavuz Selim Han gibi zatların yetiştirilmesi demektir. İslam'da aile eğitimi babanın biricik evladına, Lokman Hekim'in yavrucağına, oğulcağızım, yavrucuğum, yalnız Allah'a ibadet et. Allah'tan başkasını ona ortak koşma. Çünkü bu Allah'a büyük bir zulümdür diyerek nasihatte bulunduğu bir babanın evladını dünya ve ahiret saadetini hazırlaması demektir. İslami bir eğitim ve öğretim terbiyesinden yoksun olarak yetişen bir gençliğin şu andaki durumuna bakılacak olursa, evladın babasına, torunun dedesine, hadi oradan ihtiyar, sen bu işlerden anlamazsın, senin kafan bu işlere basmaz diyecek kadar saygıda, edepte dibe vuran bir gençlik. Atasının, dedesinin aklını beğenmeyen bir gençlik. Saçının bir telinin dahi düşmana görünmesi, savaş sebebi sayılabilecek derecede örtüsüne dikkat eden bir baba annenin yanında yürümekten, ona benzemekten utanan bir gençlik. Bembeyaz sakalıyla peygamberine benzemek isteyen dedesinin yanında görünmekten kaçacak kadar geçmişini, ceddini tanımayan bir gençlik. Kızmayalım Müslümanlar.
Yadırgamayalım Müslümanlar. Bu çocuklar bizim çocuklarımız değil mi? Bu gençlik bizim gençliğimiz değil mi? Saldık çayıra, Mevlam kayıra. Ne verdik çocuklarımıza? Ne öğrettik çocuklarımıza? Bu gençliği biz bu hale getirdik. Biz ne verirsen onu alırsın. Ne ekersen onu biçersin. Ağaç yaşken eğilir kıymetli insanlar. Soruyorum sizlere Allah aşkına, Muhammed aşkına, bu çocuklara daha küçük yaşlardayken İslami bir eğitim ve öğretim terbiyesiyle edebi ilmi, sevgiyi saygıyı öğretseydik, Allah sevgisini, peygamber sevgisini gönüllerine, kalplerine yerleştirseydik, bu vatanı kanları pahasına bizlere ikram eden geçmiş büyüklerimizle bir boşluğun içerisinde ne yaptığını bilmez, nereye gittiğini bilmez. Şu andaki gençliğin dedesiyle arasında bu kadar dağlar kadar fark olur muydu? Cahiliye döneminde iman nurundan nasipsiz, kalpleri katılaşmış, merhametten yoksun olan insanların cahilce bir adeti vardı. Baba kız çocuğunu, biricik evladını kendi elleriyle kazmış olduğu bir çukurun başına getirir. Çocuğun farkında olmadığı bir anda çocuğu çukurun içine atar. Babacığım, babacığım, beni kendi ellerinle diri diri toprağa mı gömereceksin yalvarışlar altında? Kendi öz çocuğunu canlı canlı diri diri toprağa gömerdi. Peki bu yavrucağın suçu ne? Kız çocuğu olmak. Kıymetli insanlar, şu söyleyeceklerime pür dikkat kesilmenizi rica ediyorum. Belki o zamanki şartlarda cahilane bir adet yüzünden kız çocukları diri diri toprağa gömülüyorlardı ama en neticede cennete gidiyorlardı. Ancak şu andaki gençlik düşürüldüğü bataklığın içerisinde uçuruma doğru gidiyor, ateşe doğru gidiyor, Allah muhafaza imansızlığa doğru gidiyor. Bunu basite mi alıyorsun? Bunu hafife mi alıyorsun? Bir düşün bakalım. Hayatımızı, ömrümüzü onlar için tükettiğimiz o biricik yavrularımız, İşlemiş oldukları günahlarından dolayı amel defterleri sol taraflarından verilmiş. Herkesin nefsi, nefsi dediği bir anda gözümüzün içine baka baka annem, annem, bana yardım et annem, elimden tut, kurtar beni babam diye inim inim inlerken, çaresizlik içerisinde onları seyretmekten başka elimizden hiçbir şeyin gelmeyeceği o günde halimiz nice olur, durumumuz nasıl olur? Bunu bir tasavvur edelim Müslümanlar. Bu bir film sinema değil, bu bir hikaye masal da değil. Burada üç beş dakika duygusal takılıp sizlerin gözünü boyamak için kullanılan süslü ifadelerse hiç değil. Böyle bir hayatın varoluşu, ayetlerle, hadislerle sabit olan ahiret hayatının iki gerçekten birisi olan cehennem hayatının ta kendisidir. Mevlam ucu bucağı olmayan, elem verici, can yakıcı böyle bir hayattan bizleri, neslimizi, bütün Müslümanları muhafaza eylesin inşallah. Hülasa netice olarak az söyleyip de çok anlama kabiliyeti kendilerinde mevcut olan kıymetli insanlar. İslam var, ailede sevgi var, mutluluk var, huzur var. İslam var, imanlı bir şekilde yetişen gençlik var. İslam var, salih ve saliha olarak yetişen evlatlar var. İslam var, toplumda birlik var, beraberlik var, kardeşlik var, huzur var. İslam yok, dert var, kargaşa var, huzursuzluk var, sıkıntı var. O halde çare İslam, çözüm İslam, kurtuluş İslam. O halde ey insanlar, o halde ey Müslümanlar, gelin çocuklarımızı Allah ile tanıştıralım. Gelin çocuklarımızı peygamberiyle tanıştıralım. Kitabımız olan Kur'an onlara sevdirelim. Beş vakit namazı onlara öğretelim. Başka çaremiz yok. Başka kurtuluşumuz da yok. Başka çözümümüzse hiç yok. Hazır can boğazdayken, hazır can boğazdan çıkmamış iken, hazır daha vakit de var iken Rabbimize olan kulluk vazifelerimizi yerine getirmeye çalışalım. Dünyada başarılı olup Rabbimizin huzuruna alnımızın akıyla çıkmak temennisiyle. Esselamu aleyküm men ittebe'al huda fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.